Sadece müşterilerimize özel uyguladığımız halı check-up hizmetinden bahsedeceğim size. Halı check-up hizmetinde halınızdaki mevcutta bizden aldığınız halıları temizliğini yaptırabilirsiniz, bakımını yaptırabilirsiniz, ölçüsünü değiştirebilirsiniz, bordürünü değiştirebilirsiniz. Tıpkı buradaki halı gibi. Yaşam Hanım bu halıyı 2022 yılında bizden satın aldı ve aldığında halının ölçüsü 120'ye 400'dü. Şimdi ne yapacağız? Halının ölçüsünü 1'e 4 olarak revize edeceğiz ve bordüründe değişiklik istedi. Hangi bordürü istedi bizden? Daha öncesinde gördüğünüz gibi yeşil rengi kullanırken şimdi ise bu rengi tercih etti. Halının yeşilkenki ambiyansıyla buradaki kahverengi tonlarındaki ambiyansı bambaşka olacak. Burada görmüş olduğunuz halıyı şimdi farklı bir alanda değerlendirecek. Daha öncesinde mutfakta kullanıyordu. Şimdi bambaşka bir alanda kullanacak. Evinizi değiştirebilirsiniz, dekorunuzu değiştirebilirsiniz. Hiçbir şey olmadı, sıkılabilirsiniz. Her türlü durumda halınızda revizyon yaptırabilirsiniz. Bu revizyonları yaptırmak sadece kumaş, bordür, işçilik ücreti karşılığında yapılmaktadır. Bir de kargo ücreti size ait olmuş oluyor. Onun dışında yepyeni bir halıya sahip olmuş oluyorsunuz. Eğer değişiklik yapmak istiyorsanız, halınıza bakım yaptırmak istiyorsanız halı check-up hizmetimizden faydalanabilirsiniz.